Oo. Of. Arkadaşlar selam. Ceketimi giydim. Sizin karşınıza böyle güzel bir çıkayım dedim. Neden derseniz de Pyke videosuna beş bin like gelirse devamını çekeceğim dedim. Bir baktım beş bin üç yüz like gelmiş. Siz sözünüzü tuttunuz, ben de sözümü tutuyorum. Hazırsanız Pyke sorunsalı başlıyor. Uzun kılıç doldurulabilir iksirimizle başlayalım. Şöyle bir aşağı gidelim. Beyler invade yazayım. Girdim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Pyke nasıl oynanır, kombolar nasıl yapılır hepsini anlatacağım. Oyun başında böyle invade giderseniz karakterimiz o kadar güçlü ki rakibi mahvediyor. Gelin beyler. En kötü bir tane flash alacağız. Tamam, bitkinlik aldık. Yine word, yine word, yine word. İstiyorsanız çekeyim onu da. Oy! Pyke invade taktiği works every time diyebilir miyiz o zaman? Bir base atalım. Arkadaşlar artı elli altında başladık. Kostümümüz baya güzel bu arada. Renk paketini de taktım. Diyeceksiniz sonra neden Pyke oynamalıyız? Arkadaşlar karakter uçuyor, kaçıyor, execute ediyor, roam atabiliyor, lane'ini çok rahat izliyor. Bak şimdi damage'imi izleyin. Çok saçma bir damage'imiz var, izleyin. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Otomatik saldırı, otomatik saldırı, otomatik saldırı. Mahvettik adamı. Potumu da bastım. Tabi onda da ölümcül tempo olduğu için o da bizi birazcık mahvetti. Burada bir tane minik bir hatam var ya. O da şuydu, adam Q attı ya minyona. Stacklediği için. Gel bakalım. Bir tane daha vurdum sana. Bence sen birazdan ölüsün. Benim ekranımda öldün şu an. Arkadaşlar atlayalım mı? Ölme! Ulan ekstradan flash verdik de lane'imiz güzel bir yerde kaldı. Umarım ilerlemez minyonlar. Bizim karakter gerçekten çok güçlü ama Yone'de ölümcül tempo alınca rakiplerini mahvediyor biliyorsunuz. Tao'cum ben Pyke'ın yeteneklerini hiçbir türlü bilmiyorum diyorsanız da önceki videoya bir göz atabilirsiniz. Böyle bir çektik. Hasara baksana abi, çok saçma değil miyiz ya? Bir atlasın üzerime. Adamı mahvettik. Pasif sayesinde tekrardan iyileşiyorum. Ürünümüz gelsin, bir daha atlayacağım. Bu çocuk kötü oynamıyor ama gerçekten iyi oynuyor. Şöyle bir cart diye sokalım o bıçağı. Eskiden Pyke'ın Q'su minyonlara da vuruyordu. Şu an sadece önündekine vurabiliyor. Atlar mı bize? Hoppala, hoppalik yaptık altından bir tane. <laughs> Arkadaşlar harbiden çok eğlenceli. Birazdan bot lane'e ineceğiz. <laughs> Enayiye bak. Hızlı base atalım. Buradan bota gidelim. Ayakkabıyı şundan alacağız. Tamam. Bir tane bundan çekeceksin. Totem tarayıcı. Bunu aldığımız için hem mobil olacağız, hem de hızlı base atabileceğiz. Aa, bunu yüz yirmi bin yapmışlardı. Niye yüz elli bin hala? Gelmedi mi o buff? Oo.
Arkadaşlar sizce kaçtı mı? Aa, Yorick geldi lan. Yedik lan Yorick'i. Bir tane daha vurabilseler. Lan ne ballı adamsın ha. Arkadaşlar bunu çektim. Hadi gelin top lane'e gidelim. Yorick tilt oldu bu arada. X'e atıyor. Hadi şuna bir daha oynayalım. Oo. Oğlum bunlar canlar niye böyle ya?
Killing spree.
<laughs> O flash neydi öyle? Pyke oynaması da izlemesi de zevkli bir karakter. Şurada işimiz bitsin, bot lane'e ineceğim. Biraz da ittirmem lazım. Bir saattir bota ineceğim diyorum, inemiyorum. Tamam, base'imizi atalım. Buradan bir Tiamat. Yanlış hatırlamıyorsam oyun başı zaten bot lane'i kazandırmıştık değil mi? Şimdi ikinci defa kazandırmam lazım. Tarayıcını aldığından emin ol. Lan bu nereye gidiyor? E, yeteneğim olmadığı için adam kesemeyecek miyim?
Ally has been slain.
Güzel.
Shut down.
Şimdi ona bir combo yapacağız.
Rampage.
Ah! Oğlum sen ciddi misin ya? Ya da bir de ilerleyelim. Arkadaşlar oyunu Clone Fiesta'ya çevirdik. Ya doluşum. Yone ultiyle kaçmayı deneyecek. Hadi Bel'Veth bir şeyler yap.
An enemy has been slain.
Selamlar Lulu. Hadi Ezreal bir şeyler yap.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Güzeldi. Aaaa, hayır, Yorick geldi. <laughs> Bir an gerçekten Yorick'in ne olduğunu algılayamadı beynim. Birazdan şu eşyamıza dönüşecek. Daha sonrasında daha güzel roamlar atacağız. Mid lane'de bir şeyler oluyor. Belki ulti atarız birilerine. Oha güzel ulti.
You have slain an enemy.
Güzel güzel. Eşyamıza dönüştü. Kankam bir şeyler yap ya. Güzel. Ezreal yaptı. Base'imizi atıyoruz. Kibrimizi bitiriyoruz. Kibri aldıysan ufaktan buna başla. Oğlum bu build'imiz harbiden manyak olacak. Çünkü bakın ayakkabımız da gelişti. Bu ayakkabıyı gideceğim şundan yapacağım. Ekstradan yüzde on hareket hızı veriyor. Üzerine yoğumu çekeceğiz. Gördünüz mü son anda. Kardeşim kaçamazsın ya. Çok güzel execute ettik. Harikayız. Mid lane kulesi de düştü. dokuz üç altı, elli dört C S. C S'imiz birazcık berbat olabilir. Onu düzelteceğim. Bunu sattım. Buradan bunu aldım. Next station bot lane. Bu arada bu aralar güzel destekliyorsunuz. Yine bir beş bin like'ınızı atın. Pyke'ın devamını çekelim. Hocam şöyle bir gelsem. Oo! Oo! O neydi öyle?
Double kill. Unstoppable.
Hocam bu Pyke ne böyle? Karakter durduk yere meta yaptık ya. Buraya da oynarız. Geldik, kulemizi indirelim. Burada bir base atılır.
Destroyed a turret.
Hemen bunu çekeceğiz. Bir tane daha da eşyası. Arkadaşlar bakın. Yoğumuyu bitireceğim, sonra gideceğim bunu çekeceğim ya. Üzerine ürünlerden sürat girdim. Milyon hareket hızımız olacak. Birazcık skill'lerimiz sanki geç geliyor ama ayarlayacağız bir şekilde. Of.
Kill.
Of.
Kill.
Penta atınca efekt çıkıyor bu arada.
Shut down. Legendary.
<laughs> Hayaletini de aldım. <laughs> Ellendi.
Enemy has
Daha base atma vakti, ayakkabıyı geliştirelim. Buradan gelin bunu çekelim. Oradan bir yoğumu çekelim. Bir totem. sekiz yüz hareket hızıyla gidiyoruz şu anda. Yok arkadaşlar, ben top lane Pyke'a bayıldım. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Kafamıza Pantheon düşebilir, o yüzden E'mi basmayacağım. Pantheon ölmek istiyor ya.
Oo!
Legendary.
No! E açıkken execute edemiyoruz. Bak yeni bir mekanik öğrendik beraber. Ben de bilmiyordum bunu. Oo, buradan da hareket hızı ejderi çıkıyor. Saçmalığa gel. Maksimum hareket hızı pyke oynuyoruz. Geldim hocam. Bel'Veth'imiz yine berbat oynuyor iki beş.
Slain.
Herkesin kötü oyunu olur. Bel'Veth de belki bugün kötü bir gün geçiriyor.
You have slain an enemy.
Hocam sana da bir execute. Ölüyor ama bu arada ölüyor. Öl, öl bakalım.
Been slain. Down. Killing spree.
Buradan bir hareket hızı daha çektik. Gel bakalım.
You have slain an enemy.
Pantheon tehlikeli. Adam Fimbulwinter almış ya. İmdat!
Killing spree.
Bu Aurelion Sol ne ara base atıyor?
Killing spree.
Bunu da satalım, bunu çekelim. Oo, bak bak burada ne oluyor? Ben şurada bir Caitlyn'i yakalarım. Ha geldi. Aldılar mı lan?
You have slain an enemy.
Oo!
Double kill.
Lan hayır! <laughs> Bakın bana flame atmaya başladı. Pyke kill bekletiyor. Yazamıyor bile bu arada. Kill, kıl, kıl beklet. Bak Türkçe okuyalım bunu. Kıl bekletiyor.
Enemy
Re, rezil. Ben A F K beyler dedim. Herkesimiz bin oldu daha yeni. <laughs> Buraya kim geliyor? Üf, üf. Şu trap yüzünden geçemiyorum oradan. Oy.
Your team has destroyed an inhibitor.
Güzeldi. Lan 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 önüme geç.
Ally has been slain. Double kill.
Hadi Bel'Veth. Aferin aslanım.
An ally has been slain.
Takım oyunu O P. Bence bir maç daha izlemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü oynarken ben de çok eğleniyorum. Pantheon ulti atacak gibi.
Güzel. Hadi gelin son ejderi de çekelim. Buradan bunu aldım, buradan bunu aldım. <laughs> bin yüz hareket hızı. Geliyor lan, geliyor lan. Aha, takım arkadaşlarım bir görse orayı.
Dominating.
Arkadaşlar oynamayı deneyeceğiz buraya da.
An enemy has been slain. Godlike.
<laughs> Oynanmıyor ki anasını satayım. Aha, kimler geldi? Ah, son anda. üç yüz doksan yedi A D L oyunumuzun sonuna geliyoruz.
Ally has been slain.
Bu maçın arkasına bir tane daha maç atacağım. Like'ını, hype puanlı yorumunu ve abone değilsen abone ol. Yemek yiyorsun görüyorum, afiyet olsun. O döneri çabuk ye. Hadi ikinci maça geçelim.
Victory!
yirmi üç yedi on altı, on üç bin dört yüz altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz beş bin beş yüz ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Hadi gelin ikinci maça geçelim. İkinci maçtayız. Hızlıdan ikinci öne geçiş yaptık. Hızlıdan bir invade koşalım. Oy, bir de oradan çektim. elli gold almayı, skor almayı deneyelim. Hoppala, gold'umuzu aldık. Hızlıdan bir base. Flash'ını da aldım.
Fall.
Gel gel gel. Bir daha keseceğiz. Ignite'ımızı koyduk.
You have slain an enemy.
<laughs> Bir tane daha skor. Bir hızlı base atalım. Aa, bizim ormanı dönüyor. Arkadaşlar bir uzun kılıcı daha çektik, ilerliyoruz. Böyle eğlenceli maçları özlemişim ya.
An ally has been slain.
Uf, Urgot. Urgot'la mı kesiyoruz? üç level oldu. Öldürmüş olabilirim. Flash atarsa kaçar. Oo, <laughs> çok iyi. Tek başımıza görevi aldık. Arkadaşlar bu şampiyona bayılıyorum. Lane'e geç geldiğimiz halde dört leveliz, adam üç levelde kaldı. Hop. E.
An ally
Şunu yapabileceği bir counter play yok gerçekten. Harika, eğlenceli. Bu oyun sanki Tiamat almamız lazım değil mi?
enemy has been slain.
Ne? <laughs> Çok eğlendim bu arada. Gerçekten yine eğlendim. O nasıl bir hareketti öyle? Jinx sıfır üç oldu. Güzel.
Onu da keseceğiz.
You have slain an enemy.
Oğlum bu çocuk çok iyi oynuyor lan.
You have slain an enemy.
Bir kez daha kestik. Onu da çek. Adam bizim mana değerimizi falan biliyor yani. Q atamayacağım bildiği için üzerime üzerime geliyor. Lulu kardeşim sana sözüm olsun. Bu oyun seni yüz defa keseceğim. Tekrardan bir top lane'e gidelim. X P'mizi alalım oradan. <laughs> Jinx trollemeye başladı. Oo, burada kimleri buldum? Onu da aldım üzerine. Birazcık D P S çıkarsan.
Killing spree.
Çok iyi be. Hadi bakalım, çaktırmadan geldik çalımıza.
Rampage.
Ulan polimorfu da bana mı attı? Adam atmış. Ama çok hareketli ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burayı indirelim. Top lane kulesi gidiyor zaten. Yo, ilk kuleyi verdik top'tan.
Has been destroyed.
Sıkıntı yok.
Destroyed a turret.
İlk eşyamızı bitirdik hızlıdan bir base. on tane skorumuz var. yedi skor katkısı. Harika.
An enemy has been slain.
Urgot'umuz bir güzel öldü. Urgot'umuz bir güzel öldü. Bu birazcık şey taktiğine benziyor değil mi arkadaşlar? Top lane ama top lane olmayan Twitch. Hatırlayanlar vardır, onu da isterseniz çekerim. Yakın zamanda çektiğim Yorick videosunu çok beğenmişsiniz. Darius videosunu da beğenmişsiniz. Yenileri gelecek. Haberiniz olsun. seksen iki milyona elli dört milyon yedi bir bir. Mordekaiser'in yeni bir skin'i çıkmış iki yüz elli dolarlık.
An enemy has been slain.
İsterseniz onun da videosunu çekeriz. otuz iki bin R P değerinde.
Double kill.
Aslanım hareketlere bak. üç yüz gold.
Unstoppable.
Hayatını kurtardım, bana borçlusun Mel. Boom! <laughs> Arken yasaklanmış sahne. Bu oyunu çekelim arkadaşlar.
Enemy has been slain.
Tamam, yavaş oynayacağız. Hoppa!
Enemy has been slain. Dominating.
Paşam ölmüyor ya. Arkadaşlar ayakkabı görevimiz bitti.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Nedense boyun su gibi bitiyor manam. İkinci eşya olarak kibir alacağız. Şöyle ejderi falan pingleyelim. Kardeşimiz bir güzel. Ne? At adam. Güzel, at adamı öldürdük. Oğlum ben ormancı falan olsaydım o zaman ya. Kardeşim git Urgot'a uzaktan uzaktan büyü at ya. Çok zor bir şey değil yani. Bu niye bu kadar hızlı? Bomba imha ediyoruz bak, çok yaklaşmıyorum elemana. Lan kule varmış hala. Kulemizi indirdik bir güzel.
Your team has destroyed a
Ne yapacağız sizle?
An ally has been slain.
Arkadaşlar Urgot ne ya böyle? Tombiş Urgot'a bir şey yapamıyoruz.
Your turret has been destroyed.
Jinx bile bizim kuleleri yarıyor. Onu bir öldürelim.
An enemy has been slain.
Buradan da bir mide oynayalım hadi. Oyun gittikçe daha eğlenceli oluyor.
An enemy has been slain.
Hareketin güzelliğine kaç puan verdiniz?
Legendary. Enemy has been slain.
Hadi gidelim Atakan'a. Ne yapayım Zed, onu da ben bir tanklayayım ya. on üç level adamsın. İki tane vur şuna.
Executed.
Zed öldü.
Executed.
Buradan bunu, buradan bunu. Ay başlayacağım Jinx roketine.
Killing spree.
Güzel. Takımda bir şeyler eksik ama anlayamıyorum. Adamların Jinx'i bile yok.
Your team has destroyed a turret.
Üf, fena stunladık.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ay ölmüyor ki.
Double kill. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Bize çok acilinden bir Atakan lazım. Oyun yirmi dokuza dokuz ama halen kaybediyoruz gibi hissediyorum. yirmi bir skor katkısı. Bunu keser miyiz ya acaba? Ah ölmedi.
Slain.
Seni ben burada alırım.
Unstoppable. Rampage.
Hoppala.
Legendary.
Kaçış yok. Takım arkadaşlarıma hiçbir türlü Atakan'ı aldıramıyorum. Lütfen Atakan'ı alalım lütfen.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Öylece ölmeyi seçti.
Shut down. An enemy has been slain.
Şimdi
An ally has been slain. Shut down. Double kill.
Zed Baba yargıladı.
Shut down.
Yeni Jinx'i keselim ya. Bu çok masum.
Legendary.
Ulti atmaya gerek bile yokmuş. Sevgili izleyenler, son Ejder Savaşı'na geldik. Hala videoya like atmadıysan like'ını bas. beş bin like'ta Pyke'ın devamı gelsin. Oo, Mel buraya gelecek de biz de göreceğiz.
An enemy has been slain.
Your turret has been destroyed. Enemy has
Yani yine aynı şey oldu ha. Beraber execute ediyoruz. Çok saçma. İyi, sana base attırmam o zaman. O da base atmayı seçmedi zaten.
The enemy's inhibitor has respawned. Your team has destroyed an inhibitor.
Güzel, aldık mı? Artık agresif oynayabilirim. Hayır ya. <laughs> Berbat oynadım ya.
Legendary.
Çok güzel bir komboydu. Çok temizdi. Buradan yoğumu çektim. Bunu aldım. Bot lane'e ışınlanıyoruz.
An enemy your team has destroyed.
Arkadaşlar harbiden çok keyif alarak oynadım bu videoydu. Şöyle bir Lulu'yu teklemeyi deneyeceğim.
Legendary. Your team has destroyed a turret.
Çek kardeşim onu. Hop, o da öldü. Ah be. Son anda bir shutdown daha verdik. Ve bir güzel oyunumuzun sonuna geldik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim.
A summoner has disconnected.
Önümü iyilikliyorum sizin için. Pyke ile start kazandık. on altı iki, on dört, on beş K'da on dört bin yedi yüz altınla da oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz beş binle koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Rakip o kadar delirdi ki iki tane A F K'ları var. Hemen onları da bir raporlayalım. Arkadaşlar ben çok uzatmayacağım. beş bin like'ı geçtiğinizde Pyke'ın devamı gelecek. Kendinize mükemmel bakın. Güzel bir gün geçirin. Tao kaçar, hoşça kalın. Bye bye.